I've been zoning, I've been zoning.
Anlatacağız. E, biliyorsunuz ki biz hasılmatiksiz bir ot üretimi yapıyorduk. Bunun ne sonuçlar getireceğini sizlerle birlikte ölçe, ölçeceğimizi söylemiştik. Şimdi de bugün onuncu gündeyiz ve ürünümüz şu an son halini aldı. Yani son halini derken onuncu günün son halini aldı. Ee, bunun devamı da olabilir. Bunun devamını da gözleyeceğiz. Sizlere tekrar anlatacağız. Arkadaşlar biz on günlük bir hedef koymuştuk. Bu on günlük hedefte toplamda on kilogram bir ağırlığa ulaşması gerekiyordu. Ee, şu an biz onuncu gündeyiz ve otumuz şu an on kilogram ağırlığa ulaşmadı. Neden ulaşmadı? Çünkü bizim yüzümüzden biz yanlış yapmadan doğruyu bulmayacağız demiştik ve yanlışlar yaptık ve bu yanlışların bize neler getirdiğini, neler götürdüğünü hemen anlatmaya başlıyorum. Arkadaşlar ee, biz beşinci günden sonraki videomuzdan konuşmaya başlayalım. beşinci güne kadar e, eki, bekletmemizi yaptık, ekimimizi yaptık, dinlendirdik vesaire vesaire. Şimdi beş gün sonra neler oldu? Arkadaşlar beşinci günde otumuz sıfır virgül beş santim boyuna geldi ve köklenmeye başladı. Aşırı bir şekilde köklenmeye başladı. beş, altıncı günde top, otumuz bir anda büyümeye geçti ve iki santim boyunda artış gösterdi. Ve daha iyi bir köklenerek iyice birbirine yapıştı. Arkadaşlar yine suyunu dediğim gibi iki saatte bir koyuyordu. Koymaya devam ediyorduk. Ve yedinci günde mükemmel bir artış göstererek toplamda dört santim boyunda bir artış gösterdi. Arkadaşlar e, bu suyunu koyduğum normal şekilde size anlattığım şekilde koyduğum için yani tek böyle bir düzeye ulaştığını düşünüyoruz. E, biz dedik ki bunun acaba az koysak, suyunu az koysak saat yani iki saatte üç saatte bir değil de kafamıza göre koysak ne olur dedik. Bu artış devam eder mi etmez mi diye düşündük ve bunu uyguladık. sekizinci günde arkadaşlar kafamıza göre yaptık. Her yani beş saatte bir ya da yedi saatte bir kafamıza göre ne geldiyse, hani aklımıza ne an geldiyse onu öyle yaptık. Ve sekizinci günü doldurduğumuzda artışımız bir düşüş gösterdi ve toplamda üç santim boyunca artış gösterdi. Bu tabi biraz üzdü bizi, ancak bu da bize yanlışın yaparak doğruyu nasıl bulacağımızı göstermiş oldu. Yani saatten zamandan e, çalmamamız gerektiğini, otumuza gerekli özveriyi göstermemiz gerektiğini gösterdim. Arkadaşlar tekrardan suyu, su aralığını biraz daha azalttık. Her dört saatte bir yapmaya başladık. dört saat, dört, dört buçuk, üç, bazen üç, hatta iki saatte bir koyduğum da oldu tekrardan. Tekrardan bir artış gösterdi. üç buçuk santim artış gösterdi. Bugün onuncu gün ve onuncu günde tekrardan üç buçuk santim artış göstererek toplamda on yedi santim artış oldu. Yani bazı yerlerde on sekiz, bazı yerlerde on altı ama biz ortalama değerini söylüyoruz. Toplamda on yedi santim bir ağırlığı, e, santim uzunluğuna ulaştı.
on kilogram ağırlık hesap planlamıştık. Şu an otumuz beş kiloya ulaştı. Bu beş kilo ulaşmasında en büyük pay ve yine bizim olabilir. Çünkü bulundurduğumuz ortam ve verdiğimiz su miktarı yeterli olmayabilir. Bu yüzden söylediğim gibi yanlış, yine yanlış yaptık. Ee, bulunduğum ortamda hiç güneş değdirmedim. Bunu bilerek yaptım. Ne olacağını görmek için. Belki bundan büyümesi belki bu yüzden yavaşlamış olabilir. Ee, bulunduğu, bulunduğu bölgeyi biraz sadece günde bir iki kere havalandırdık. Bunun etkisi de olabilir. Çünkü nemin, sıcaklığın bayağı bir etkisi olduğunu düşünüyoruz. E, sulandırmaları yedinci güne kadar çok düzgün yaptık. Ancak yedinci günden sonrasını biraz değiştirerek yaptık ve bunun işte zararları şu an gözümüzün önünde. Ee, arkadaşlar baktığımız zaman otumuz gerçekten yani muazzam görünüyor. Hani biz bunu daha düzgün yaptığımız yapacağız. Hatta bunu daha düzgün bir şekilde daha kurallı yapacağız. Bu yanlışları görmek için biz bu videoyu oluşturduk, bunları yaptık. Ee, onuncu günde bu kadar beş kilo ağırlığı ulaştırdık yanlışlar yaparak. Ee, tabii ki otumuzun büyütmeye devam edeceğiz. Nereye kadar, hangi güne kadar, kaç santim şeklinde artacak bunu yine gözlemleyeceğiz. Ancak e, şunu demek istiyorum. onuncu güne kadar yanlış yaparak beş kilogram ağırlığında on yedi santim uzunluğunda bir verimi elde ettik. Yani bu iş doğru şekilde yapılırsa daha güzel sonuçlar getireceğine inanıyoruz. Ee, şundan da bahsedelim. Bulundurduğumuz ortamda gerçekten iyi olmalı. Ee, bunu eğer evde denemek isterseniz bunu altını poşetlerken altına da bir kap yerleştirmeyi unutmayın ve kabı altındaki su, biriken suyu da değiştirin. Günde ya da iki günde bir değiştirin. Çünkü gerçekten kapalı ortam o koku yapmasına sebep oluyor. Yani bu da sizin başınıza yani kötü kokular oluşturmasına engel olmanızı sağlar. Ee, arkadaşlar şu an gayet güzel. Şöyle videoda da gösterdiğim gibi şöyle alttan tabii suyu akmasın diye ben altına bez koydum ama şöyle tuttuğum zaman şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Tabii altı ıslak yapıştı. Ee, şu kök kenarları birbirini çok iyi tutuyor. Yani hani sanki toprak topraktan kökünden çıkarmışsınız gibi olmuş. Öyle bir güzel şekilde tutmuş. Az bir şey, biraz kokusu var. O da kapalı ortamda kalmasından kaynaklanıyor. Yaptığımız yerler biraz daha açık olsa, böyle hava girişiyatı olsa daha da güzel olacağına inanıyorum. Ee, onuncu günde dediğim gibi beş kiloya ulaştık. Biz bunu şimdi yirminci güne kadar tutmayı düşünüyoruz. Tabii bir on beşinci gün yine bir video çekip ne son durumu anlatacağız. Ancak hani yirminci güne kadar bir tutalım diyorum. Ne, ne, neler olacak, ne kadar büyümeyi tekrardan gösterecek, ağırlık dediğimiz gibi olacak mı olmayacak mı, bunları sizlerle birlikte göreceğiz. Şu, şurayı engelleyelim.
Evet, dediğim gibi bunları tekrardan sizlerle değerlendireceğiz. Ee, arkadaşlar <clears throat> şu an yaptığımız şey gerçekten güzel sonuçlar veriyor. Hani yanlış yaparak yaptığımız sonuçlar güzel şeyler veriyor. Hani bizim hesabımıza göre bir kilodan on kiloya kadar ulaştırmak. Şu an biz bir kilodan beş kiloya ulaştırdık. He, e, yani bu böyle hani şu an dört kilo kârdayız. Bunu söylemek istiyorum. dört kilo kârdayız. Evet, gerçek değerleri de önemli bunların. Bunların gerçek değerini de dediğim gibi koronavirüs olayı ülkemizden çekip gider de okullar falan açılırsa okulda dediği e, yem besleme dersin kürsüsünde bu işi de bilimsel bir değere katacağız ve bunları sizlere göstereceğiz. Ee, bunu işletme şeklinde de denemek isterseniz gerçekten büyük alanlara ihtiyacınız var. Yani bunlar için bir güzel bir şekil, bir alan oluşturmanız gerekiyor. Böylelikle daha güzel bir sistematik olarak yapabilirsiniz. Ha, bu belki çok büyük işletmelere gidebilir mi gitmez mi onu tartışmak gerekir. Ancak küçük işletmeler için söylüyorum. Yani küçük aile yetiştiricileri için söylüyorum. Gerçekten muazzam bir iş görebilir. İnşallah beklediğimiz değerler de, ölçtüğümüz değerler de yani birbirine yakın çıkar ve bu iş gerçekten olumlu iş sonuçlandırılır. Ee, bahsetmek istediğim başka bir şey ise, evet arkadaşlar, ekim yaparken dediğim ki bir bir buçuk santim e, yüksekliğinde, yani kalınlığında ekim yapabilirsiniz. Biz bunu bir buçuk santim kalınlığında ekim yaptık. Bunun ne sonuçları olduğunu söyleyelim. Kötü sonuçlarını söylüyorum. Altta fazla olanlar, yani bir buçuğun belki ortalığında yığılanlar tam olarak yetişmemiş ve bu yetişmediği için burada kaybımız var. Yani topladığımız zaman bir kilodan yüz gram belki kaybınız olabilir. Bu yüzden ekerken hani olabildiğince bir bir buçuk santimin arasında ekmeye çalışın. Yani bir santimin altına düşmeyin ama bir santim, bir santim on gram bunlar gerçekten ideal şeyler olabilir. Bir dahaki ekimimizde bunu bir santim kalınlığında ekmeği gayret göstereceğiz. Hatta özen göstermeliyiz ki bunun bize nasıl sonuç getireceğini göreceğiz. Bugün anlatmak istediğim bu kadardı. Gerçekten acemice yaptığımız her iş bir gün profesyonel olarak bizlere dönecek. Ee, biliyorsunuz ki biz bu işi acemi bir şekilde başladık. Yani bırakın bu ot yetiştirmeyi. Şu an yaptığım konuşmadan, size çektiğim videonun e, tasarımını yapmaktan veya ne bileyim YouTube'a yükleyip de sizlere atmaktan her şey acemice. Ve bu acemiliği sizlerle birlikte profesyonel bir şekilde sokacağıma inanıyorum. İnşallah bizim de hedefimiz bir gün çok iyi yerlere gelmek. Bu videoları izlediğimiz zaman işte biz buradan başladık. Biz bunları yaptık. Belki çok yanlış yaptık ama sonunda doğruları bulduk diyebilmek en büyük hayalimiz. İnşallah bu hayale sizlerle birlikte kavuşacağız. Beğenip abone olun.